Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir şarkı yapacağız. Ve arkadaşlar, ona göre o zaman başlıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, başlıyorum ben şarkıma. Şimdi başlıyoruz. Başlıyorum arkadaşlar. Son, iki, üç, dört. Bugün günler geçiyor. Hayaller geçiyor. Aa, bu buluttan beyaz kırmızı al kanımız. Kırmızı kanımız. Beyaz hayalimiz. Günler geçiyor. A, A, B, A, Da, Da. Haydi bulutlar, sen bizim özelliklerimizsin. Haydi bulutlar, sen bizim günlerimizsin. Haydi haydi saldır. Haydi haydi saldır. Haydi haydi saldır. Haydi haydi saldır. Aa! Günler geçiyor hayaller. Günler geçiyor hayaller. Oo, bugün seniyor. Senin günün eliyor. Eliyor. Benim günüm sende kaldı. Benim günüm sende kaldı. Oh, benim kafam felaket oldu yine bugün. O, o olmuyor ama bu oluyor. Ne oldu olmuyor. Benim takımım Galatasaray. Galatasaray, Galatasaray, Şike Saray, Şike Saray, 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 Şike Saray. A, A, Saray, Saray, Şike Saray.
Saray, saray, şike saray. Bu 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 saray, şike saray. A, a, saray, saray, o, o, saray, saray. Benim sarayım aslan. Benim sarayım şike saray. Haydi saray, şike saray. Bugün saray, ah. Haydi haydi saray, saray, şike saray. Bu saray aslan saray. Ay saray, şike saray. Ay saray, şike saray. Bu saray, şike saray. Bu saray, şike saray. Haydi saray, şike saray. Haydi saray, şike saray. O, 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 o. Bu saray, şike saray. Bu saray, şike saray. Bu saray, şike saray. Bu saray, şike saray. O. Bir, iki, üç, Galatasaray. Haydi saray, şike saray. O, bir, iki, üç, Galatasaray. Haydi saray, şike saray. Haydi saray, şike saray. Haydi saray, şike saray. Haydi saray, haydi saray, şike saray. Haydi saray, şike saray. Bu saray, şike saray. Haydi saray, şike saray. Aa, bir, iki, üç, cimbom. Haydi saray, bu saray. Bu saray, şike saray. Bizim sarayımız o saray. Haydi saray, şike saray. Aslan saray, şike saray. Bizim saray, hay şike saray. Bu saray, a, a. Bu saray, şike saray. Bu saray, şike saray. Bu saray, şike saray. Saldır Galatasaray. Bu saray, şike saray. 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 Bu saray, şike saray.
Bu saray, şike saray. Bu saray, şike saray. Bu saray, şike saray. Bu saray, şike saray. Bu saray, şike saray. Bu saray, şike saray. Bu saray, aslan saray. Bu saray, şike saray. Bu saray, şike saray. Aa. Bir, iki, üç, cimbom. Cimbom. Haydi saray, şike saray. Haydi saray, aslan saray. Oo. Bir, iki, üç, cimbom. Cimbom. Re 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 re. Aa, Galatasaray. Haydi saray, şike saray. Haydi saray, şike saray. Oo, sa, oh, bu saray, şike saray. Bu saray, şike saray. Bu saray, şike saray. Bu saray, aslan saray. Bu saray, şike saray. Bu saray, şike saray. Bu saray, şike saray. Bu saray, şike saray. Oh. Bir, iki, üç, cimbombo. Bu saray, şike saray. Bu saray, şike saray. Oh. Bir, iki, üç, cimbombo. Her sene şansın şampiyon. Haydi Galatasaray. Hızlı öğren, hızlı yap. Hızlı öğren, hızlı yap. Oo. Bir, iki, üç, Galatasaray. Oo. Bir, iki, üç. Bizim saray, şike saray. Haydi saray, şike saray. Bu saray, şike saray. Bu saray, şike saray. Haydi saray, şike saray. Haydi saray, şike saray. Bu saray, şike saray. Bu saray, şike saray. Bu saray, şike saray. Bu saray, şike saray. Haydi saldır Galatasaray. Aa. Bir, iki, üç, Galatasaray. Aa, Galatasaray biz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir bu kadarız. Onları yenmeye hazırız. Aa, bir, iki, üç, cim bom bom. Cim bom bom. Her sene şansın şampiyon. Haydi Galatasaray. O, o, saray, saray, şike saray. Bu saray, şike saray. Bu saray devleti yıkar. Haydi, haydi, haydi saray. Bu saray, şike saray. Bu saray, aslan saray. Bu saray, şike saray. Bu saray, şike saray. Aa, bir, iki, üç, Galatasaray. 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 Aa, bir, iki, üç, cim bom bom. Cim bom bom. Sensin şampiyon. Haydi saray, şike saray. Bu saray, şike saray. Aa, bir, iki, üç, Galatasaray. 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 Aa, bir, iki, üç, Galatasaray.